Herkese yeni videoyla merhabalar demek istiyorum. Biz bugüne kadar şuna fark ettik ki çektiğimiz bütün videolar aslında laboratuvarla alakalı olmuş. Neden? Çünkü biz laboratuvar işi yapıyoruz. Dolayısıyla aslında bir eğitim kanalı, bir online staj kanalı olarak başladığımız hayatımızda şunu fark ettik ki kanaldaki videoları artık gerçekten tüp bebek tedavisi görmek isteyen, buna niyetlenen ya da işte tüp bebek tedavisi görmüş ama hala kafasında soru işaretleri olan kişilerin daha fazla izlediğini fark ettik. Dolayısıyla bundan sonra çektiğimiz videolar biraz daha tüp bebek tedavisine başlama amacıyla neler yapmak lazım? Bunlar üzerinden yürüyecek. Bugünkü videomuzun konusu ne olacak? Aslında kişilerin çok merak ettiği, biz hangi noktada tüp bebek merkezine başvurmalıyız? Hangi noktada bize tedavi gerekiyor? Bununla ilgili olacak. Öncelikle tabii ki infertilitenin tanımıyla başlamak lazım. Çünkü bu sorunun cevabı infertilitenin tanımında gizli aslında. Bugüne kadar yapılan tanımlar içerisinde özellikle kadın yaşı baz alınmış. Biz genellikle gebelik oranlarını verirken de kadın yaşı çok önemli bir faktör olduğu için ondan bahsediyoruz. 35 yaşın altındaki kadınlarda bir senelik bir süreç boyunca korunmasız ilişki sonrası çocuk sahibi olunamıyorsa, 35 yaşın üstündeki kadınlarda ise bu süre 6 aya kadar düşüyor. Gebelik sahibi olunamıyorsa artık bir uzmana görünmek gerekliliği ortaya çıkmış oluyor. Çünkü belli artık tanısal testlerin yapılması gerekliliği ortaya çıkıyor. Tabii bu süreç her hasta için uygun olmayabiliyor. Bazı kişilerin belki de bu süreci hiç tamamlamadan bir an önce tüp bebek tedavisi için başvurması gerekli olabilir. Bu istisnai durumlardan bahsetmek istiyoruz aslında birazcık bu videoda. Nedir bu istisnai durumlar? Şimdi onlarla başlayalım. Bazı sorular şöyle geliyor hatta: evlenmeden önce hangi testleri yaptırmak lazım? Çünkü çocuk sahibi olmak istiyoruz. Hani bu konuda okeyiz, hemfikiriz. Fakat öncesinde yaptırmamız gereken bazı testler var mı? Bunlar nelerdir? Bizi aydınlatırsanız seviniriz diyen hastalarımız oluyor. Ben en önemli testin aslında başlangıçta semen analizi olduğunu düşünüyorum. Tabii bunun altında yatan nedenle ondan bahsetmek lazım biraz. Tabii bu videoları çekerken ben bugüne kadar karşılaştığım, konuştuğum hastalardan elde ettiğim tecrübeler üzerinden yorumlar yapıyorum ve size bilgiler aktarıyorum. Genelde şunu gördüğümü fark ettim. Özellikle bizim coğrafyamızda çocuk meselesi biraz daha kadını ilgilendiren, kadının ilgisini çeken bir mesele gibi karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla özellikle etrafında çok kısa sürede gebe kalan kadınlarla karşılaştığında 3-4 ay denedikten sonra çocuk sahibi olamayan kadınlar çok ciddi anlamda bir stres altına giriyorlar. Dolayısıyla kadın doğumcu kadın doğumcu gezmeye başlıyorlar. Çünkü acaba problem bende mi? Kadın direkt olarak kendisiyle ilgili bir problem olup olmadığını araştırma yoluna gidiyor.
Fakat biz bu durumda aslında bu yola girmeden önce, çünkü kadının kontrolü, muayenesi biraz daha meşakkatli bir muayene. Dolayısıyla invazif bir takım işlemlerin olabileceği muayeneler. Dolayısıyla biz öncelikle aslında bir semen analizinin gerekliliğini üstüne basa basa söylemeyi uygun buluyoruz. Çünkü semen analizi sperme dair çok ciddi bilgiler veren bir test. Çok basit bir test. Gerçekten kısa zamanda sonuç alınabilen bir test ve yıllar içerisinde biz şunu görüyoruz. Kadınlar 2-3 sene boyunca farklı farklı kadın doğumculara gidip farklı farklı işlemlere tabi tutulmuşlar ama eşleri maalesef bir spermiyogram analizi dahi yaptırmamış. İşte tüp bebek merkezine geldiklerinde bizim istediğimiz ilk test bu olduğu için ortaya aslında erkeğin sperminin çok düşük olduğu durumu ortaya çıkabiliyor ve kadının aslında bu seneler boyunca boşu boşuna binlerce muayeneden geçtiği ve bir sürü teste tabi tutulduğu ortaya çıkabiliyor. Dolayısıyla beyler, semen analizi çok önemli. Zaten çocuk sahibi olma işte aslında kolektif bir iş. Eşlerin beraber karar verdiği ve beraber yapması, adım atması gereken bir iş olduğu için herkesin elini taşın altına koyması çok önemli. Dolayısıyla da spermiyogram testinin çok hızlı bir şekilde, hatta çocuk sahibi olma niyetiniz yoksa dahi, ki bir gün belki olabilir, muhakkak bir semen analizi yaptırmanızı biz öneriyoruz. Semen analizi testini yaptırdınız. Hatta mümkünse bunu en az 2 kere yaptırmanızı öneriyoruz. Özellikle spermlerde bir problem var ise sperm sayısında 2 kere yapılması kesinlikle gerekli. Semen analizini yaptık. Sperm sayısı ile ilgili bir problem çıktıysa zaten hiç beklemeden tüp bebek tedavisine, bu bir yılı bile geçirmeden tüp bebek tedavisi için başvurmanızı uygun buluyoruz. Ama varsayalım ki spermde hiçbir problem yok, parametreler oldukça iyi, sayı iyi, hareketlilik iyi. İşte o noktada artık kadın faktörüne yönelmekte fayda var. Yani kadın tarafında acaba ne gibi problemler var ya da herhangi bir problem var mı? Bunu tespit etmek amacıyla da bir uzmana başvurmanızda fayda var. Çünkü bugün infertilite sebepleri çeşit çeşit, kadın faktörü, erkek faktörü, hatta açıklanamayan infertilite durumu söz konusu. Yani her konuyu maalesef açıklayamıyoruz. Zaten açıklanabilse bugün %100 çözümü bulunur ve %100 gebelik önerilir. Bugün de tüp bebek tedavilerinin başarı oranları halen daha sınırlı. Dolayısıyla sorunun tespiti çok büyük önem arz ediyor ve dolayısıyla da aslında böyle bir sürece girdiğinizde muhakkak işin uzmanlarına başvurmanızı öneriyoruz. Bugün tüp bebek merkezleri aslında bu işin uzmanlarını barındıran, laboratuvar anlamında, kadın doğumcu anlamında bu işin uzmanlarını barındıran merkezler. Dolayısıyla da infertilite problemi yaşıyorsanız, çocuk sahibi olmakta güçlük çekiyorsanız muhakkak bir infertilite merkezine, bir tüp bebek merkezine başvurmanızı öneriyoruz.
Kadın tarafına geldiğimizde yumurtlamayla ilgili bir takım problemler olabilir. Bunlarla ilgili yapılması gereken testler, kadın doğumcunuzun önereceği bir takım testler olabilir. Aynı zamanda tüpler gebelik anlamında çok önemlidir. Çünkü döllenme ve embriyo gelişiminin ilk safhaları tüpler içerisinde olur, falop tüpleri içerisinde. Dolayısıyla tüplerin değerlendirilmesi çok önemlidir. Eğer tüplerde ciddi bir tıkanıklık varsa bu da ciddi bir infertilite sebebidir ve eğer böyle bir durum varsa zaten çok da beklemeden muhakkak bir tüp bebek merkezine başvuru yapmanız gerekir. Ama bu tüplerdeki tıkanıklıklar belki daha çözülebilir problemler de olabilir. Bunlar yapılan bir takım müdahalelerle çözülebilir. Dolayısıyla belki bir tüp bebek tedavisi görmeden öncesinde basit bir tedaviyle de infertilite probleminiz çözülmüş olabilir. Bir diğer kadın faktörü olan azalmış over rezervi ise ciddi bir infertilite faktörü gibi görünse de aslında hala daha soru işaretleri barındırabiliyor. Çünkü bugün gebelik için aslında bir tane yumurta bize yeterli. Bunu hepimiz biliyoruz artık. Dolayısıyla azalmış over rezervi olan hastalarda da doğru bir yumurtanın atılmasıyla spontan, yani kendiliğinden de bir gebelik meydana gelebilir. Ama over rezervi genelde yaşla beraber azalıyor. Yani 35 yaşını aştığımızda istisnai durumlar hariç o zaman azaldığı için genellikle kısa sürede infertilitenin tanımında da 6 aylık bir süreçten bahsedildiği için özellikle 40 yaşında ya da 40 yaşını aşmış hastalar doğrudan tüp bebek merkezlerine başvurabiliyorlar. Rezervimiz azaldı, bir an önce bir tedavi uygulanması gerekiyor gibi. Fakat aslında baktığımızda soru işareti nereden geliyor? 40 yaşın üzerine çıktığımızda da aslında tüp bebek tedavilerinde de başarı şansı oldukça düşüyor. Dolayısıyla spontan gebe kalma ve tüp bebekle gebe kalma arasında çok anlamlı bir fark da oluşmayabiliyor. Bu durum hala bir konsensusla sağlanmış bir durum değil. Dolayısıyla azalmış over rezervi olan bazı hastalar eğer başka endikasyonlarda beraberinde varsa tüp bebek merkezlerine başvurmaları ve tedavi olmaları şiddetle önerilebilir. Ama başka bir endikasyon yoksa denemeye devam da edilebilir. Doğrudan tüp bebek merkezine başvurmak anlamlı da olmayabilir. Tüp bebek tedavisi için başvurmanızı gerektiren en önemli sebeplerden biri de aslında ailede kalıtsal bir hastalık olması. Eğer hasta bir çocuğunuz var ise, hasta ve kaybedilen bir çocuk varsa, işte bugün çok popüler SMA gibi hastalıklar, bunlar aileden gelen kalıtsal hastalıklar. Bunların çocuğunuzda görülmesini istemiyorsanız eğer, işte tüp bebek tedavisi bununla alakalı, bunu çözebilecek bir teknoloji vaat ediyor aslında. Aynı zamanda defalarca kez düşükle karşılaşmış hastalarda tüp bebek tedavisine başvurmaları öneriliyor. Bu da ciddi bir endikasyon. Fakat tüp bebek tedavisine başlıyorlarsa eğer muhakkak embriyolarında genetik tanı yaptırmaları önemli. Yani zaten spontan gebe kalan hastalar bunlar. Genetik tanı yapıp acaba embriyo ile ilgili ciddi bir problem mi var diye Bunu sorgulamak çok büyük önem taşıyor burada. Dolayısıyla genetikle alakalı ailede kalıtsal bir problem var ise ve geçirilmiş defalarca kez en az 3 düşük var ise o zaman muhakkak tüp bebek tedavisi için bir tüp bebek merkezine başvurmanız doğru olabilir. Son olarak da bahsetmek istediğim şu, özellikle genç yaşlarda üreme potansiyelini etkileyebilecek herhangi bir operasyon ya da herhangi bir ilaç tedavisi görecek, işte kanser tedavisi gibi örneğin, bu tip durumlarda ise üreme hücrelerini koruyucu tedaviler olarak dondurma yoluna gidilebilir ya da embriyo dondurma yoluna gidebilir. İşte bu noktada bir tüp bebek merkezine başvurarak bu dondurma işlemlerini yaptırmanız ilerideki üreme sağlığınızı koruma açısından oldukça önemli olacaktır. Umarım faydalı bir video olmuştur. Umarım keyif almışsınızdır. Konuyla ilgili sorularınız varsa lütfen videonun altına yazın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.